Merhabalar, robot süpürgem hakkında bilgilendirmek için çektim. E, story videolarını atmıştım ama e, kısa geldiği için dönüp çok aldım ben. Hani devamı var mı, memnun musun gibi sorular çok aldım. E, ben bundan bahsedeyim size, detaylı bir şekilde bahsetmek istedim. Öncelikle ben çok memnunum. Beko'nun seksen bir yirmi bir benim kullandığım kodlu süpürge, tek fırçalı arkadaşlar. Ya ben çok memnunum. Şarjından, temizlemesinden, gerek silmesinden, hepsinden çok memnunum. Şarjı yüz yirmi dakikaya kadar gidiyor arkadaşlar. Yani iki saate kadar dayanıyor. Ama zaten ev temizlerken iki saate o kadar da gerek kalmıyor. Yani benim evimi yani bir saatte bitiriyor aşağı yukarı. E, detaylı temizlik için bile yeter, yeter kadar performans gösteriyor diyebilirim. E, çok memnunum ben. üç artı bir işte dediğim gibi benim evim. Şöyle göstereyim ben, daha detaylı göstereyim size. Üzerinde iki tane tuşu var. Bu çalıştırma temizlik, bu ise şarj istasyonundan dönmesi. Buna bastığımızda bu şekilde çalışıyor.
Otomatik temizlik başlatıldı.
Konuşma özelliği de var. Şu şekilde
Temizlik duraklatıldı.
şuradan da
Şarj istasyonuna gidiyor.
bu şekilde de şarj istasyonuna gidiyor. Ee, şarj istasyonunu ben salona koydurdum. Siz dilediğiniz yere koydurabilirsiniz. Ee, kendisinin telefon için Wi-Fi ile Home Direct diye bir uygulaması var. Home Direct uygulaması Home Direct uygulamasıyla da haritalamasını zaten kendi yapıyor.
Şarj olmaya başlıyor.
Haritaladıktan sonra siz telefonunuza odalarınızı belirleyip odaların isimlerini veriyorsunuz. Kendisi şarj istasyonundan telefon komutuyla istediğiniz odaya geliyor. Temizliğini yaptıktan sonra kendisi şarj istasyonuna dönüyor. Bu şekilde ben hiç şarj istasyonunu oynatmadım. Salondaydı. Home Direct uygulamasıyla oturma odasını işaretliyorum. Geliyor, oturma odasını temizliyor. Sonra geri şarj istasyonuna dönüyor. Ee, Bu şekilde şarjı söylemiştim. Yani yüz yirmi yüz yirmi dakika ile yüz elli dakika arasında şarj batarya ömrü var. Yani şarja dayanıyor. Ee, çok bir bin kullandım da şarjı bittiğini, şarja takın dediğine şahit olmadım. Ben iki buçuk ay, üç aydır kullanıyorum neredeyse. Ee, çok memnun kaldım. Yani bunun bir üst modeli de vardı. O kendisi boşaltıyor. Haznesini kendisi boşaltıyor. O akıllı evlere özgü üretilmiş. Ben tercih etmek istemedim. Bunun haznesi de bana yetiyor. İsterseniz şu şekilde göstereyim ben size.
Otomatik temizlik başlatıldı.
Haznesinde
Temizlik duraklatıldı.
Şurada bir tane bir düğmemiz var. Bastık, kapandı. Bu şekilde haznemiz var. Bu şekilde. Buradan şu şekilde oturtacağız. Oturursa şöyle. Bu şekilde. Buradan tekrar açıyoruz. Temizliği de çok güzel yapıyor. Ben çok memnunum. Ama e, siz alacaksanız eğer merak ettiğiniz konulardan birisi bozuluyor mu derseniz tek fırçalı olmasına dikkat edin.
Açılıyor.
İki fırçalı olanlar çok uzun ömürlü olmadığını biliyorum. Tek fırçalı, tek fırçalı olanlara dikkat edin.
A başarıyla bağlandı.
Almak istiyorsanız. Benimki tek fırçalı. Ee, performans gücü çok iyi ya. Ben çok memnun kaldım. Ee, halıların üzerine çıkabiliyor mu diye sorular geldi. Tabii ki halılara da çıkıyor. Halılarınız püsküllüyse şöyle gönderelim.
Şarj istasyonuna gidiyor.
Halılarınız püsküllüyse püsküllerine kesinlikle takılmıyor. Herhangi bir şey olmuyor arkadaşlar. Ee, başka söyleyeceklerim bu şekilde. Şarj istasyonunu kendisi buluyor. Odalara, hangi odaya komut verirseniz o odaya gidiyor, geliyor. <laughs> Yani bir robottan daha fazlasını yapabiliyor <laughs> diyebilirim süpürgeden. Ya ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de memnun kalırsınız, alırsınız. Ee, bu şekilde.
Şarj olmaya başlıyor.
Evet, bu şekilde şarj oluyor. Sürekli şarjda mı duruyor diyorsunuz. Evet, sürekli şarjda duruyor. Fakat elektrik gittiğinde, Wi-Fi olmadığında şu üzerindeki iki tuşla zaten temizlik yaptırabilirsiniz. Yapıyor da. Ee, bu şekilde. Başka da söyleyeceklerim yok. Ben çok memnun kaldım. Rahatlıkla alabilirsiniz. Tekrar kodunu söyleyeyim ben. Beko seksen bir yirmi bir. Ee, çok memnun kaldım. Yani rahatlıkla alabileceğiniz bir ürün. Benden başka e, benim tanıdıklarım da aldı. Benden sonra tanıdıklarım da aldı. Onlar da memnun. Yani kimseden bir şikayet dönütü almadım. Çok şükür. Ee, bir robottan, süpürgeden fazlası diyebilirim. İnşallah sizler de alır, sizler de memnun kalırsınız. İyi günler dilerim herkese.